Sevgili akrepler. Akrepler en çok aşkı bekliyor. Bana hep akreplerden bu soru geliyor. Aşkla ilgili biraz daha finalize etmenize zaman var. Fakat iyi haberlerim var Ekim ayı için. Ekim ayında mutlaka işinizle ilgili bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Ki fırsatlar çıkarsa karşınıza lütfen yapın. Çünkü 2023 sizin için biraz daha yatırımlarınızdan olumlu etkiler alabileceğiniz, yeni iş süreçlerine gireceğiniz, yeni projelere başlayacağınız bir dönem. Sağlığınıza çok çok dikkat edin. Kullandığınız ilaçlar varsa aksatmayın. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutmaya çalışın. Bir takım küçük operasyonlar olabilir sizinle ilgili fakat korkacak hiçbir şey yok. Koç dolunayından sonra siz de kendinizle ilgili tamamlanmalar yaşıyorsunuz. Aslında kendinizle ilgili soru işaretlerini gideriyorsunuz. Çevrenizden, sosyal çevrenizden özellikle bazı gerçeklerin açığa çıktığını görebilirsiniz. Sizden saklanan gerçekler olmuş olabilir. Bunlar gün yüzüne çıkacaktır. Özellikle 9 Ekim'den sonra. 1 ile 10'u arası otorite figürlerine dikkat edin. Kimseyle tartışmaya girmeyin. Siz kazançlı çıkacaksınız. Fevri olmayın. Özellikle kadınlardan yana olan negatif enerjiler olabilir. Size ulaşan negatif enerjiler olabilir. Bunlara çok çok dikkat edin. 25 Ekim'den sonrası artık 30 Nisan'dan sonra ektiğiniz ne varsa toplayabileceğiniz, bunların sonuçlarını görebileceğiniz bir zaman dilimi olacak sizin için. Zaten en çok akrepler etki alıyor güneş tutulmasından. 25 Ekim güneş tutulması çünkü akrepte. Akrepler yeniden doğuyor. Küllerinizden yeniden doğacaksınız. Tüm burçlar çok özel, hepsi birbirinden değerli ama unutmayın, gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu. Sevgiyle kalın.